Kalbin sol karıncığı sistol halindeyken aynı zamanda hangilerinin de gerçekleşmekte olacağı istenmektedir. Arkadaşlar, kalbin karıncıkları sistol yani kasılı haldeyken kulakçıklar gevşek durumdadır. Karıncıkların kasılı olması durumunda yarım ay kapakçıkları açık, ikili ve üçlü kapaklar ise kapalı olmalıdır. Karıncıkların kasılması durumunda kan aort ile vücuda gider veya akciğer atar damarıyla akciğere gönderilir. Buna göre sağ karıncıktaki kan, karıncıkların kasılması durumunda akciğer atarına geçecek ve akciğere gönderilecektir. Kulakçıklar gevşediği için akciğer toplar damardaki kan sol kulakçığa dökülecektir. Sol karıncıkta bağlantılı olan aorta kan dolacaktır. Bu sırada yarım ay kapakçıklar açıkken ikili ve üçlü kapaklar ise arkadaşlar kapalıdır. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Verilen özelliklerin perikard, miyokard ve endokard tabakasına ait olanları istenmektedir. Arkadaşlar, kalp dıştan içe doğru bağ doku yapılı perikard, kalp kası yapılı miyokard ve epitel doku yapılı endokarttan oluşur. İnce tabakasıyla kalp boşluğunu saran endokard olacaktır. Kanın pompalanmasında görev alan kalp kası arkadaşlar miyokard tabakasında bulunur. Arasında bir sıvı bulunan iki yapraktan oluşan tabaka en dıştaki bağ dokudur. Bağ doku iki katlı bir zardan oluşmuştur ve arası sıvıyla doludur arkadaşlar. Dolayısıyla perikartta bulunmalıdır. Tek katlı örtü epiteli ise kalbin en içinde bulunan epitel doku dediğimiz endokartta yer alacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar A seçeneği olmalıdır. Verilen çalışmadan elde edilen sonuçlara göre sinoatrial düğüm hücrelerinin çalışmasıyla ilgili hangi çıkarımların yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, şekilde dinlenme durumundaki kalp atışları sırasındaki ve çevresel sinir sistemi nörotransmitter maddeleri olan norepinefrin ve asetilkolin uygulamasından sonra oluşan impuls oluşumları gösterilmiştir.
Bu durumda kontrol kaydı siyah, nörepinefrin kırmızı, asetilkolin uygulandığı zaman oluşan impuls ise yeşil çizgiyle ifade edilmiştir. Birinci öncüde verilen nörotransmitterlerin hücreler üzerindeki etkisine bakılarak nörepinefrinin somatik, asetilkolinin ise otonom sinir sistemine ait olduğu söylenebilir ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar kalp istemsiz çalışır ve kalbin çalışması otonom sinirlerce kontrol edilir. Somatik sinirler iskelet kaslarına iletilen sinirlerdir. Asetilkolin uyarısı alan kalpte impuls oluşması arasındaki zamanın artması ve kalp hızının azalması beklenir ifadesi doğru olacaktır. Grafiğe baktığımızda arkadaşlar asetilkolinin uygulanması durumunda yeşil çizgi incelenecek olursa kalbin arkadaşlar impuls oluşturma süresinin arttığı, dolayısıyla daha yavaş çalışacağı anlaşılacaktır. Nörepinefrin uygulanan kalpte impulsun oluşma hızı artar ifadesi de doğrudur. Nörepinefrin kırmızı eğriyle gösterilmiştir. İmpuls oluşma eğri hızının arttığı, yani daha kısa sürede impuls oluştuğu görülmüştür. Sinoatrial düğüm hücreleri kendi kendine impuls oluşturma yeteneğinde olmakla birlikte impuls oluşturma sıklığı bazı kimyasal maddelerden etkilenir çıkarımı da doğrudur arkadaşlar. Burada impuls oluşturmada nörepinefrin ve asetilkolin gibi hormonların da etkili olabileceği anlaşılmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Kanın verilen yapıların hangisinden geçmesi durumunda içeriğinde değişim olmasının bekleneceği istenmektedir. Arkadaşlar kan kendisine gelen kanın içerisinden herhangi bir molekül almamaktadır. Yani kan kalbin içinde bir kılcallarla karşılaşmamaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar sol kulakçıktan sol karıncaya inerken, alt ana toplardan sağ kulakçığa geçerken, sağ karıncıktan akciğer atarına geçerken veya sol karıncıktan aortla çıkarken kan herhangi bir kılcala uğramayacağı için değişim olmayacaktır. Ancak koroner kılcallar kalbi besleyen damarlardır. Aorttan çıkan kanın küçük bir yayı koroner arterler ve ardından koroner kılcallara gelir. Koroner kılcallardaki kan içerisindeki glikoz ve oksijen arkadaşlar kalp hücrelerine aktarılır. Dolayısıyla bu durumda bir değişim beklenecektir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır.
Verilen odacıklar ve kapakçıklarla ilgili hangi bilgilerin doğru olduğu istenmektedir. A seçeneğinde verilen K ve L odacıkları oksijen bakımından zengin kan ile, M ve N odacıkları oksijen bakımından fakir kan ile doğrudur ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar K ve L kalbin sağ tarafındaki kulakçık ve karıncıkları, M ve N ise kalbin sol tarafındaki kulakçık ve karıncıkları göstermektedir. Dolayısıyla tam tersine M ve N'de yani kalbin sol tarafında oksijen bakımından zengin kan, kalbin sağ tarafında yani K ve L'de oksijen bakımından fakir kan bulunur. 2 ve 4 numaralı kapakçıklar iki yönde kan akışına izin verirken 1 ve 3 numaralı kapakçıklar sadece tek yönde kan akışına izin verir ifadesi de yanlış olacaktır. Arkadaşlar 1 numarayla gösterilen kapakçık akciğer atarının sağ karıncıktan çıktığı yerdeki yarım ay kapakçığı, 2 ile gösterilen kapakçık sağ kulakçık ile sağ karıncık arasındaki triküspit kapakçık, 3 numaralı kapakçık aort atarının sol karıncıktan çıktığı yerdeki yarım ay kapakçığı ve 4 numaralı kapakçık sol kulakçık ile sol karıncık arasındaki biküspit kapakçıktır. Kapakçıkların hepsi kanın tek yönlü akışına izin verir. L ve N odacıklarının duvarındaki miyokard tabakası K ve M'ye oranla daha kalındır ifadesi ise doğru olacaktır. Arkadaşlar karıncıklar kulakçıklara göre daha kalın bir miyokard yani kalp kasına sahiptir. Çünkü karıncıkların kasılmasıyla kanın kalpten çıkması gerçekleşmelidir. Diğer seçeneklere baktığımız zaman 2 ve 4 numaralı kapakçıklar kanın karıncıklardan kulakçıklara akışına imkan sağlarken 1 ve 3 numaralı kapakçıklar kanın damarlardan kalbe girişine imkan sağlar ifadesi yanlış olacaktır. Arkadaşlar 2 ve 4 numaralı kapakçıklara baktığımızda triküspit ve biküspit kapakçıklar olduğu anlaşılmaktadır. Bu kapakçıklar kanın kulakçıktan karınca geçişine izin vermektedir. 1 ve 3 ile gösterilen yarım ay kapakçıklar ise kanın karıncıktan damarlara geçişine izin verir.
Koroner damarlar bir numaralı kapakçıkla bağlantılı olan damardan köken alır ve temel olarak K, L, M ve N'nin endokard tabakasına yayılır ifadesi de yanlış olacaktır. Arkadaşlar koroner damarlar aorttan köken almaktadır ve kalbin miyokard tabakasına yayılır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Taşikardi oluşan bir insanda verilen durumlardan hangilerinin ortaya çıkmasının bekleneceği istenmektedir. Arkadaşlar sinoatrial düğümün impulsunun normalden fazla artmasının kalp atışını hızlandırmasına taşikardi adı verilir. Yani sinoatrial düğüm normalden fazla arkadaşlar uyarılacak. Bu durumda kalp daha fazla ve daha hızlı atacaktır. Dolayısıyla bu durumda kalp kasındaki oksijen kullanım oranı artacak. Kan basıncının artmasına bağlı olarak arkadaşlar nabız da normalden yüksek olacaktır. Ancak karıncıklar tam gevşemeden arka arkaya kasılacağı için kalbin vücuda bir atımda pompaladığı kan miktarı artar ifadesi yanlış olmalıdır arkadaşlar. Karıncıklar tam gevşemeden arka arkaya kasılması bilgisi yanlıştır arkadaşlar. Burada normal kalp döngüsü gerçekleşecek ama normalden daha çok gerçekleşecektir. Bir atımda pompalanan kan miktarı da değişmeyecektir arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Kalbin genel çalışma mekanizması ile ilgili olarak hangi bilgilerin doğru olmadığı istenmektedir? A seçeneğinde verilen kalp kası kendiliğinden ritmik uyarılar oluşturup sinir sisteminden uyarı alma zorunluluğu olmaksızın kendi kendine çalışabilir ifadesi doğrudur. Arkadaşlar bu durum kalbin üstünde bulunan sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm, His demeti ve Purkinje lifleriyle sağlanabilir. Kalp kendi ritmik impulslarını başlatabilir. Sinoatrial düğümden çıkan impulslar kulakçıklara yayılarak kulakçıkların kasılmasını sağlar ifadesi de doğrudur. Arkadaşlar kalbin yapısını basit olarak düşünecek olursak sağ kulakçıkta bulunan sinoatrial düğümden çıkan uyarılar kulakçıkları uyaracak ve kulakçıklar kasılacaktır.
Sinoatrial düğüm aynı zamanda atrioventriküler düğümü uyaracak. Atrioventriküler düğümden uyarılar önce his demetlerine, ardından Purkinje lifleriyle tüm karıncaya iletilecek ve bu üç yapının etkisiyle de karıncıklar kasılacaktır. His demeti adı verilen özel kas telcikleri atrioventriküler düğümü uyararak karıncıkların kasılmasını başlatır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Atrioventriküler düğümleri his demetleri değil, sinoatrial düğüm uyarır. Diğer seçeneklere baktığımızda Purkinje lifleri atrioventriküler düğümden iletilen impulsun uyarıcı etkisinin karıncık duvarına yayılmasına görev alır ifadesi doğrudur. Atrioventriküler düğümlerden his demetlerine, his demetlerinden ise Purkinje liflerine gönderilen impuls karıncıklardaki arkadaşlar miyokard yani kalp kasına kadar yayılacak ve karıncıkların kasılması sağlanacaktır. Kalbin odacıkları kasılırken kan pompalar, gevşerken kan ile dolar ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Kalbin arkadaşlar kasılması sırasında kan kalpten çıkabilir. Gevşemesi sırasında ise kan kalbe dolabilir. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır.